Merhaba sevgili izleyiciler, Acer'ın Predator yirmi bir X modelini biliyorsunuz. İnanılmaz bir oyun platformu, inanılmaz bir cihazdı. Şimdi size başka bir model daha göstereceğim. Hemen arka tarafta onun biraz daha küçük halini görebileceksiniz sevgili izleyiciler. Şu anda Predator Triton yedi yüz modelini görüyoruz. Çok ilginç özellikleri var. Bana göre en ilginç özelliği tıpkı bir iPhone ekranına dokunur gibi şuradaki cam yüzeye dokunmanız, dokunduğunuzda görmüş olduğunuz gibi mouse'u hareket ettirebiliyorsunuz. Klavye yine alt tarafta yirmi bir X'te olduğu gibi şu uçlarda da yine ses çıkışlarını görebiliyorsunuz. İyileştirmeler neler? Hemen söyleyelim. Intel'in yeni nesil i beş ve i yedi işlemcileri artık bu dizüstü bilgisayarda var ve kasa on sekiz nokta dokuz milimetre, yani ince bir kasaya sahip olduğunu söyleyebiliriz. En azından oyuncu dizüstü bilgisayarlar içerisinde gerçekten çok nazik bir yapıya sahip olduğunu belirtmiş olalım sevgili izleyiciler. Fanlarda önemli bir iyileştirme var. E, fanlardaki ergonomik yapı değiştirildi. Yeni yapının adı AeroBlade üç D. Bu fanlar, e, daha fazla performans alınmasını sağlayacak ortamı oluşturuyor sevgili dostlar. Onun dışında sahip olunan grafik ünitesi Nvidia'nın en son duyurmuş olduğu GeForce on serisi grafik ünitesi burada mevcut. Yine mekanik tuşlar var. Ekranı burada görüyorsunuz. Tasarımının da çok şık olduğunu belirtelim sevgili izleyiciler. Buradaki şeffaf cam aslında dizüstü bilgisayarın içini de biraz gösteriyor. Belki bu oyun oynarken size nasıl bir canavarın eşlik ettiğini hissetmenizi sağlayacak ilginç bir detay olabilir. Buradaki modelin, yani Predator Triton yedi yüzün yirmi bir X'in küçüğü olduğunu söyleyelim. Bu arada buradaki kasa da şuradaki dizüstü bilgisayarını taşımak için hazırlanmış olan bir, e, ne diyelim, valiz mi diyeyim, bavul mu diyeyim, yani ilginç bir, e, taşıma kabı sevgili izleyiciler. Ama artık Predator Triton yedi yüz var. Bu daha kolay taşınabilecek. En azından bir sırt çantasına falan biraz büyükçe olacak ama sığabilecek bir dizüstü bilgisayar oyuncular için. Ve hemen arkada da görmüş olduğumuz bu oyun canavarının giriş çıkışlarını da buradan görüyoruz arkadaşlar. Bir DisplayPort, bir H D M I portu hemen arka tarafta görürken sağ alt tarafta ise bir Ethernet, bir U S B üç sıfır, bir tane U S B Type-C ve dizüstü bilgisayarı açıp kapattığımız bir buton görüyoruz. Hemen Diğer tarafta iki tane U S B üç girişi, kulaklık ve mikrofon giriş çıkışlarını görüyoruz dostlar. Kensington kilidi yine burada yerini almış. Ve Acer Predator Triton yedi yüzde olan buluşmamıza burada ara veriyoruz dostlar. Detaylı incelemesini tabii ki ShiftDelete nokta net ofisinde sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.